Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hamachisiz Bukkit server kurmayı öğreteceğim. Hemen başlayayım. Öncelikle noip.com'u açıyoruz. Tabi noip'den istiyorsanız daha çok tercih edilen. Giriş yapıyoruz. Eğer üye değilsek de üye oluyoruz. Giriş yaptıktan sonra buradan Host and Redirects, bir dakika, şunu sileyim hemen. Add a host yapıyoruz. Buradan mesela istediğiniz bir host adını, mesela deneme yazacağım. Giriyoruz. Bu da eki olacak. Yani deneme.zapto.org olacak ya da işte noip.info olacak. Devamını ellemeyin. O kendi ayarlıyor. Bu arada çok hızlı bir giriş yaptım ve çok hızlı anlatıyorum. Bunu fark ettim. Giriş işte böyle create a host yapıyoruz. Şimdi oluşturdu. Download client yapıyoruz. Buradan download ediyoruz. İşte kurulumunu yapıyoruz. Ben şimdi kurmayacağım. Benim bilgisayarımda var çünkü. Kapayalım. Sonra buradan açılır sizde. Ben açıyorum. Ha, açıkmış. Buradan buraya geldik. Şimdi edit'e basıp işte noip.com'a girerken kullandığınız e-mail adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra bu giriş yapacak. Select host'tan yaptığınız adı seçiyorsunuz. Yani istediğiniz adı. İsterseniz iki tane ad seçip iki tanesini birden girişi sağlayabilirsiniz. Save deyip kapatıyorsunuz. Sonra bilgisayarınızı açtığınızda açılmasını istiyorsanız File, Preferences, Run on Startup'u işaretliyoruz. İşaretli değildir. Böyle geliyordur. Sonra kaydedip kapatın. Burada açık kalacak. Sonra Bukkit.org'dan Get CraftBukkit'e giriyoruz. CraftBukkit Recommended Latest, yani son çıkan sürümünü indiriyoruz. Sonra bu Windows için server başlatmak için bir dosya var. Yani bir tane bat dosyası oluşturmamız lazım. Linux'u başka bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu yapacaksınız bunun yerine.
Yeni, ben bunu indirdim ama size göstermek için. Bende var. Onu atmaya çalışınca karışıklık oluyor. İşte buna basıyorum yanlışlıkla. Server açılıyor falan. Karışıklık oluyor. Yeni yapıyoruz. O yüzden öyle yaptım. Yeni metin belgesi açıyoruz. Kodumuzu yapıştırıyoruz. Farklı kaydetten server dosyalarımızın olacağı yere run.bat olarak kaydediyoruz. Kapatıyoruz. Yeni metin belgemizi siliyoruz. Şimdi geriye kaldı şu. CraftBukkit'ten sonraki şurayı siliyoruz. Tek CraftBukkit yazacak. Bu arada onu attıktan sonra bunu bir çalıştıralım. Server dosyaları gelsin. Bu arada da biz port açalım. Başlata cmd yazdınız mı? İlk çıkan şey. Buraya ip config yazdığınızda bir şeyler gelecektir. Bunun şurada IP4 adresi varsayılan geçti. Bu iş ikisi işimize yarayacak. Bu işte IP4 adresi bizim kullanacağımız server'a girmeleri için kullanacağımız şey. Bu arada serverda şu done işte 29,9 o kendine göre belirler. For help type help or soru işareti. O çıktıktan sonra stop yazıp kapatın. Şimdi server oluştu. Şimdi buradan Internet Explorer'a giriyoruz. Bu arama kısmı şuraya varsayılan ağ geçidi 192 ve 168 192.168 ile başlar. Önüne HTTP ekliyoruz. Giriyoruz. Varsayılan şifre boş şifredir. Giriş yapıyoruz. NAT'a giriyoruz. Port yönlendirme. Buradan işte şunu bir sileyim. O deneme videosu çekmiştim. Ondaki şeyim. Uygulamaya Minecraft yazın. Hedef IP adresinize IP4 adresinizi yazın.
Sonra protokol tipinden TCP ve UDP'yi seçin. Sonra WAN portlarından 25 56 5. Hedef LAN portlarına da aynısını girin. Sonra buradan etkin kutucuğunu seçip kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Sonra şunu alta alıyoruz. İşte bilgisayara giriyoruz. Win 7 için gerekiyor. Yerel disk C, Windows, Sistem 32, Drivers, etc, Host açıyoruz. Not defteri olarak açıyoruz. Sonra buradakileri bir siliyoruz. Sonra size infoda vereceğim şu host klasöründeki host taki şeyleri kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Şimdi burada deneme noip.info yazıyor. Bu benim hostum. Bunu kendi hostunuzda değiştireceksiniz. Yani server adınız no-ip işte eki değiştireceksiniz. Burası da aynı. Buraya da kendi IP4 adresini yazacaksınız. Gene cmd'de şuradaki IP4 adresinizi. Benimkiler ayarlı olduğu için kaydedip kapatıyorum. Sonra şimdi Minecraft server'ı açıyoruz. Buradan server yerine server IP'sini gene IP4 adresinizi yazın. 192.168.4. Eğer Cracked oynuyorsanız online modu false yapın. Gerisini işte bırakın. Şu işte server işte mod, yani altında çıkacak şey mesela diye bir yer bir şey yapalım. Sonra burada bir de server adı olması lazım. Aa, yok. Tamam. Şimdi kaydediyoruz. Bunu kapatıyoruz. Sonra Ops'tan kendi oyun adınızı yazın. Mesela benimki Revenge. Kaydedip kapatın. İşte plugins'in içine Bunu atmayın. Plugins'in içine bukkit.org'dan yüklediğiniz, şuradan işte Get Plugins'ten araştırıp bulduğunuz işte dosyalarını atın. Sonra buradan World'ün silip içine istediğiniz bir World dosyasını atabilirsiniz. Sonra işte Banned Players, Players adını yazarak girmemelerini sağlayabilirsiniz. Bunu op olduğunuz andan itibaren her şekilde yapabilirsiniz. Şu anda en önemli server ayarlama ve ops'u ayarlama. Run'ı başlatıyoruz. Serverımız başladı. Bu arada bir ayar daha gerekebilir. Onu da göstereyim. Siz bir önce deneyin, sonra olmazsa onu yaparsınız. Şuradan ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz. Buradan bağdaştırıcı ayarları değiştirin diyoruz. Kablosuz ağ bağlantısı ya da işte kabloluysa burası seçip özellikler. Sonra buradan internet protokolü sürüm 4 özellikler. Buraya sizin işte buraya IP4 adresinizi 6A maskesi bölümüne işte şuradaki 6A 255.255.255.0 yazıyoruz. Varsayılan ağ geçidine bunu yazıyoruz. Tercih edilen DNS sunucusu bölümünde aynen bunu yazıyoruz. Bunu değiştirmenize gerek yok. Bu server'ın sizin bilgisayarınıza bağlanacağını bildiren bir şey. Bunu yapıyoruz. Sonra işte tamam, öyle tamam deyip kapatıyoruz. Açıldı server bu arada. Bunu da kapatalım. Minecraft'a girelim. Benim adım değişikti. O bir şey yapmak için denemiştik. Ha, aynıymış, tamam. Enter game yapıyoruz. Server'ı aşağıya alın ama kapatmayın. Multiplayer direct. Öncelikle şunu göstereceğim. Add a server.
O mod D'ye yazdığım şey burada çıkar. Ve serverımız açık gördüğünüz gibi. Bir arkadaşınıza söylerseniz o da girebilir. Hamachisiz istediği gibi. Ama işte o no-ip şeyine girmesi gerek. Gördüğünüz gibi serverımız açıldı. Güzel bir server. Açık işte. Böylelikle işte server kurabilirsiniz Hamachisiz. Böyle işte iyi oyunlar. Beğendiyseniz ve işinize yaradıysanız like ve subsicribe yapabilirsiniz. Böyle güzel bir anlatım oldu benim için de. Birkaç deneme çekmiştim. İşte hata çıktı. O mesela server'ı yanlış başlattım falan. Bu sefer doğru oldu. Şu host'u paylaşacağım. O kesin. Ondaki şeyleri atmayı unutmayın. O en önemlisi zaten. Onun dışında server kurarsınız ama işte giremezler. İşte Hamachi'ye girmeleri gerekir. Benden bu kadar. İyi oyunlar.